Cabbarlar halleder. Hallederik abi. Cabbar halledecekmiş. Allah. O şişko Cabbar arasın dursun amına koydum. O zaman.
Holy moly, moly, moly.
Günaydın arkadaşlar. Otele geç kaldık bir tık. Hemen işe yürüyelim. Hey, what's up, man? You make barbecue?
Yes.
Enjoy, man. See you.
See you later.
Bye bye. Arkadaşlar, bu arkadaki yer benim evim. İşe bir tık geç kaldık. Hemen kalktım. Bir iki bir şey de atıştırdım. Koştur koştur şimdi işe gideceğiz. Otelle evimin arası yürüyerek yaklaşık bir 10 dakika falan. Bu 10 dakikalık yolla biraz başınızı ütüleyeceğim. Kusura bakmayın. Şimdi dostlarım, ben bugün sizlere vermek istediğim, anlatmak istediğim bir stajyer bir günde neler yapar? Yani Amerika'da bir turizm stajyeri, bir internship öğrencisi bir günü nasıl geçer? Bu benim, yani bana özgü bir şey. Başka bir eyalette başka bir kişinin bir günü daha farklı geçiyordur. Lütfen videolarımı izledikten sonra şey demeyin. Ulan ben de gideceğim, ben de aynısını yapacağım. Hayır, sizi burada daha farklı bir hayat bekliyor. Bu yalnızca bana ait bir gün. Şimdi güzel insanlar, bulunduğum bölge Maine eyaletinin Kennebunkport kasabası. Kışın çok soğuk, yazın da biraz az daha soğuk. Yani buranın sıcak olduğu bir mevsim yok denecek kadar az. Genelde soğuk. Buranın vahşi bir hayvanı yok. Yani bulunduğum kasabada işte ayıdır, kurttur, carttır, curttur bunlar yok. Ama korkuyoruz yine çünkü ben gece 10.30 gibi falan çıkıyorum işten. Eve giderken bu ışıklandırma falan çok az. Gerçekten çok az. Yani araba falan geçince şey diyorum ya, Allah'ım çok şükür araba geçiyor. Ulan diyorum ayı çıksa, kurt çıksa, geyik çıksa falan ne yapacağım bilmiyorum ama hani olmamış olması içimi bir tık rahatlatıyor benim sadece. Yeni ev arkadaşımız da yolun karşısından geliyor. Kisha.
Hey! Oh, you're vlogging? Hi!
Yeah.
<laughs>
Dostlarım, ulan elim yoruldu. Şöyle devam edeyim. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi buranın sıcak olduğu bir mevsim yok. O yüzden dolayı genelde hep böyle cekette vesaire geziyoruz. Ve genelde hep rüzgarlı oluyor. Bulunduğum bölgeye Work and Travel'a gelecek arkadaşlar ya da ilerleyen dönemlerde internship'e gelecek arkadaşlar kışlık eşya, elbiselerini getirmeyi unutmasınlar. Buralarda bu tarz işlerde çok kazandırıyor arkadaşlar. Çünkü bu adamlar, yani orijinal Amerikalılar bu tarz öyle tehlikeli, beden yorgunluğunu çok verecek işlerle uğraşmak istemiyorlar. Diyeceksin ki ya niye sokaklarda o kadar homeless var? Amerika batıyor mu, bitiyor mu? Son enflasyonu falan es geçeceğim şimdi. Abi adam çalışmak istemiyor. Tamam mı? Buraya geldiğiniz zaman bunu daha iyi anlayacaksınız. Ya bu adamların farklı bir kafası var. Vallahi çok farklı bir kafası var. Ben de anlamış değilim yani. Neyse, konuyu toparlayıp internship ve benim bir günüm üzerinden devam edeceğiz. Arkadaşlar uyandım, yüzümü yıkadım, üstümü değiştirdim, iş elbiselerimi giydim. Bir iki peynir, zeytin bir şeyler atıştırdım. Zeytin yemedim bu arada, zeytin yoktu. Şimdi yürüyorum otelime doğru. Bugün akşam mesaisinde çalışacağım. Mesai 3.30'da başlıyor. Gece çok geç uyuduğum için bugün de bir tık geç uyandım. Şöyle karşıya da geçelim ölmeden. Bugün kaç masa gelir bilmiyorum. Önceki videolarımı izleyen arkadaşlar varsa biliyorlardır ki bizim otelimizin 2 adet restoranı bulunmakta. Bir tanesi fine dining, <laughs> yani aşırı zenginlerin geldiği bir restoran. Bir de Little Bar var. Hani orası da normal orta halli insanların hadi akşam bir şeyler yiyelim diye geldiği bir restoran. Bir adet de hani bundan daha önce bahsetmemiştim çünkü bunun Reels videosunu çekmek istiyordum. Vakit bulamadım onun için. Bizim bir adet şarapları koyduğumuz bir mahzenimiz var. Orada da büyük 12, maksimum 12 kişilik bir masamız var. Oraya da 3. restoran gözüyle bakabiliriz. Aşırı çok pahalı. Aşırı çok pahalı. Hani hiçbir sipariş vermeseniz bile sadece o şarap mahzenine girip oturmanız için bile kişi başı 3500 dolar gibi bir ücret ödemeniz gerekiyor. Çünkü mahzendeki şarapların en ucuzu 12.000 dolardan başlıyor. Biz bile, yani ben bile yanımda bir menajer olmadan oraya girmem çıkmam yasak. Sadece hani menajerlerin girip çıkabildiği bir yer. Hani oranın da özel olarak Reels videosunu çekip atacağım size. Bazı günler orası da açık oluyor. Hani oraya verilen hizmet gerçekten had safhada. Ben Türkiye'de daha öncesinde bir fine dining restoranda çalışmamıştım. Staja ilk başladığımda Miami'deydim. Ben Miami'de de fine dining bir restoranda çalışmadım. Hani alakart bir restoranda çalıştım evet ama fine dining'de çalışmamıştım. Güzel bir tecrübe oluyor. Serverlara gerçekten güzel para bırakıyorlar. Serverlar busserlarına, busserlar runnerlarına. Sonra runnerların hepsi busserlara falan böyle.
Neyse, çok boş yaptım, farkındayım. Bugün kaç masa var bilmiyorum ama hem Fine Dining açık hem Little Barn açık. Sanırım Wine Cellar dediğimiz yer kapalı arkadaşlar. Bugün bizim adımıza yoğun bir gün geçecek. Çünkü mesela Little Barn full bile olsa, 10 masa var burada. Full bile olsa maksimum 2 server, bir tane server assistant çalışmakta. Ama Fine Dining'de de bizim 10 ya da 12 tane masamız var. Yanlış hatırlamıyorsam 12 tane. Her masanın bir tane server'ı, bir tane server asistanı var. Ya hani şey yapma, şey olayı yok. Videosunu çekemiyorum menajerimizin vermediği için. Örnek veriyorum. Bir masa 4 kişilik maksimum. 4 tane sipariş aldınız, order'ınız var, tamam mı? 4'ü de hazır. Hani ben kendi adıma 3 tane tabağı alır götürebilirim. Tamam, zorlasam 4'ü de alırım Little Barn için. Ama Fine Dining'de 4 sipariş var ise 4 tane server assistant gelir, tabağı alır, eş zamanlı olarak masaya bırakır. Yemekler bitti. Diyelim ki boşlar var. Boş tabaklar alacaksın. Yine 4 tane server assistant gelir, boş tabakları alır. Gider dishwasher'a teslim eder. Dediğim gibi Fine Dining'de çok fazla bir hassasiyet gösteriyorlar. Bayağı üzerlerine titriyorlar. Titizler yani. Ona alışmak biraz garibime gidiyor yani abi, ne bileyim. Bu kadar da kasmaya gerek yok. Tamam pahalı da fakiriz ya. Ruhum fakir, belki ondan dolayı olabilir. Ya da bu kadar disiplinli çalışmak da zoruma gidiyor olabilir. Bunlar da mümkün. Oh, lan yoruldum, kolum ağrıdı. Arkadaşlar şimdi şöyle ki, niye arkadaşlar diye girdim cümle onu da bilmiyorum ama bölge hakkında şunu söyleyeyim. Gelecek arkadaşlar mutlaka kışlıklarını getirsinler. Buraya geldiklerinde yakınlarda herhangi bir market olmadığını bilmelerini isterim. Yani gelin paranızı biriktirin, arabanızı alın ki işte Walmart'tır, TJ Maxx'tir, ne bileyim Dollar Tree gibi ucuz marketlere gidebilmeniz için minimum 20 dakika araçla gitmeniz gerekmekte. Uber kullanırsanız eğer bir 20 dolar yazıyor. 20'de geliş 40 dolar. Yani gideceksin zaten 10 dolarını alacaksın. Sudur, süttür, carttır, curttur alacaksın. 40 dolar yol parası vereceksin. En iyisi git arabanı al. Sen de yorulma. Ben de burada yorulmayayım arkadaşım. Hemen bu arkamda, yani şu kırmızı tabelanın olduğu yer arkadaşlar Franciscan Hotel diye geçiyor. Ama burası esasında büyük bir kilise. Bu kilisenin bahçesinde benim hikayelerim bulunmakta. Yani Instagram'da <laughs> paylaştığım hikayelerim bulunmakta. Bir tane Meryem Ana silüeti yapmışlar büyük. Develer, meveler falan var. Enteresan bir yer. Bir gün buraya gelip videoda çekmek istiyorum. İlk geldiğimde buraya buranın özel mülk olduğunu bilmiyordum. Girdim patır kütür böyle Instagram'dan hikaye hikaye paylaşıyorum. Özel mülkmüş.
Allah'tan sıkıntı çıkarmadılar, görmediler. Enteresan. Bazen bilmeden işte özel alanları işgal edebiliyorsunuz burada. O tarz şeylere dikkat etmek lazım. Derken şu an videomun 8. 8.30. dakikasındayım. 1,5 dakika erken geldim. Evden burası 10 dakika demiştim. 8,5 dakikada geldim arkadaşlar. Videonun şu anki kısmına kadar keseceğim belki 30-40 saniye falan vardır. Şöyle atlayalım şuradan da. Geniş açıdan gösteriyorum. Bu mavi olarak görmüş olduğunuz otelin önünde de bir beyaz kısım bulunmakta. Şimdi arkadan giriş yaptık otele. Normalde bu hep ön taraftan falan giriyorduk. Dayıcım sen ne yapıyorsun? Tır mı çeviriyorsun ya? Yürü hadi yürü. Adam yol verdi. Agalar geldik şimdi otele. Clock in clock out yapacağımız alana doğru yavaş yavaş geçiyorum. Hatta <laughs> yavaş yavaş da hızlı hızlı geçiyorum. Geç kaldım çünkü. Şimdi şu bizim otelin arka girişi. Burada videoyu durdurup kamerayı öne geçeceğim arkadaşlar. Şöyle otele giriş yapalım. Mahzen gibi. O wine cellar dediğim yere buradan giriyoruz. 3.38, 8 dakika önce evden çıkmıştım. Hemen şuradan clock in'imizi de yapalım. Hoppa. Arkadaşlar geldik. İşbaşı yapacağız. Ha, server'ın biri girdi mesela Wine House'a. Tık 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 tık. Hemen şu bizim solda dishwasher'ın olduğu yer var. Hey, welcome. How are you today? Bunları kurulayacağız falan. Bura bizim dishwasher'ın olduğu yer. Bu da bizim yeni J1'ımız. Bugün işbaşı yaptı. Hey, what's up? Hemen üstümüzü değiştirip şuraya koyalım. Şimdi gençler işbaşı yaptım. Hemen arkamda bar bulunmakta. Bu kısımda fine dining bulunmakta. Bugün yaklaşık 60 kişi gelecekmiş. Bu da nereden baksanız minimum 30 masaya tekabül etmekte. Hemen arkamda da bizim Little One var. Burada da sanırım bir meeting var ki bizim masa düzeni tamamen değişmiş. Bugün bayağı yoğun bir gün geçecek. İlerleyen dakikalarda umarım sizler için video kaydetmeye devam edebilirim. Şimdiden bana kolay gelsin. Sizlere de hoşçakalın. Şimdi servisler başlıyor arkadaşlar. Ticket'lar gelecek. Arkadaşımız hazırlayacak. Telefon oynamayı bırakıp biz de çalışmaya başlayacağız.
And can you get
Arkadaşlar gün bitti ama biz de bittik. Little One arkamda. Sabah videoyu burada çekmeye başladığımda masalar daha farklıydı. Burada ufak bir toplantı oldu. Bir aile yemeği gibi bir şey oldu. Fine dining aşırı derecede yoğundu. Vallahi öldük bittik. Şimdi işte menajer orada şey yapıyor, işte kağıt kürek işte topluyor, çıkartıyor, bir şeyler yapıyor. Arkadaşlar da arkayı temizlediler, ışıkları falan söndürdüler. Şimdi en son içeride.
Show my face to your friend. Hi.
Hey. <laughs> Şimdi içeride işte bu çatal bıçak falan onları siliyorlar. Ben de yardımcı olacağım. Bizim bütün serverların işi bitti. Ufak tefek çıkış işlemlerini tamamlıyoruz. Ama herkes inanın ki bitmiş durumda. En son hali budur. Bu da tam. Şöyle göstereyim. Herkesin işi bitmiştir. En son şurada işte çatal, bıçak, kaşık ve bardakları sileceğiz. Olay bitecek arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ben işlere devam ediyorum. Hadi Allah'a emanet. Arkadaşlar, günün sonunda böyle çöpler falan çıkıyor. Bunların içinde işte böyle misafirlerin kullandığı peçeteler ya da sizlerin masayı sildiğiniz böyle işte kağıtlar, havlular vesaireler falan var. Bunları çöpe atacağız. Şunların bazılarının içinde bunda şişe varmış işte. Şişeler var. Müdürler diyor bunları çöpe atmayın, biz alacağız falan diye. Sanırım bunları satıp işte gelir falan elde ediyorlar. Bir de regular çöp dediğimiz normal çöpler var işte. Bunları da atıyorsun, gün bitiyor. Sonra clock out'unu yapıyorsun. Oraya da göstereceğim size. Gidip dinleniyorsunuz abi. Ciddi <laughs> söylüyorum, bugün aşırı derecede yoğunluğu, aşırı derecede yoruldum. Yani başladığım günden beri sanırım en yoğun günlerden biri de bugündü. Neyse, ben bunları atayım, yine devam ederiz. Arkadaşlar, bütün bardakları ve silver'lar, yani bu bıçak, çatal, kaşıkları falan şey yaptık, kuruladık. Biz burada polish diyoruz ama kuruladık yani sizin anlayacağınız usulle. Şimdi onları yerlerine yerleştireceğim. Arkamda gördüğünüz ışıkları kapatacağım. Dükkanı kapatacağız, gideceğiz. Arkadaşlar, gün bitti. Şimdi çıkışımı yapacağım. Bizim bu clock out cihazımız burada. Sabah sizinle birlikte giriş yapmıştık. Şimdi çıkışımızı yapıyoruz. Son olarak işletmeden çıkarken iki kutu şöyle ekmek de aldım. Bunların tadı çok güzel. Ben bu sayede sabah kahvaltımı da <laughs> ücretsiz olarak yapmış olacağım. Otelden artık ayrılabiliriz. Good night KK. See you. Arkadaşlar, görüşmek üzere. Bu videoyu izlerken keyif alırsınız ya da bu programa gelecek arkadaşlar ya da şu an bu programda bulunan arkadaşlara umarım ufacık da bir nebze de olsa katkı sağlamış olur. Sizleri çok seviyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.